Evet arkadaşlar, sizlere şimdi e, masaüstü bilgisayarlarda nasıl Wi-Fi kurulur onu göstereceğim. Yani Wi-Fi e, kablosuz nasıl Wi-Fi alınır onu göstereceğim. E, bize tabii ki bunu yapabilmemiz için, yani masaüstü bilgisayarlar genelde desteklemediği için bizim ona bir e, şöyle küçücük bir şey e, nasıl oluyorsa da işte bu dediğimiz aparat arkadaşlar e, Wi-Fi bize sağlıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, e, kutusu da zaten küçük bir şey. Kutusunu şu an bulamadığım için e, mecbur böyle gösteriyorum arkadaşlar. Zaten sadece şunlar var kutuda. E, şunu arkadaşlar Wi-Fi e, N, yani Wi-Fi N gibi bir şey. İsmi de öyleydi. E, ismi daha doğrusu sekiz yüz iki nokta N gibi bir şeydi arkadaşlar. E, bunu ben linkini zaten altta vereceğim arkadaşlar. E, ben bunu ne kadar almıştım arkadaşlar? Bir otuz kırk liraya almıştım galiba. Şu an fiyatını tam olarak net bilemiyorum. E, arkadaşlar nasıl yapacağız şimdi, ben bilgisayarı göstereyim size şimdi şöyle. E, bilgisayar şu arkadaşlar. Mesela masaüstü bir e, bilgisayar gördüğünüz gibi. E, ışığı kapatayım şuradan. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an e, internet yok. Normal her herkeski gibi, herkeste olduğu gibi. Hmm, şurada kablo, yani bağlantı, kabloyu taktığımızda bağlantı gelmesi lazım. Ee, arkadaşlar şöyle şu dediğim cihaz, şunu alıyorsunuz şöyle. Tabi şu ucunu e, şöyle şuraya geçirdiğimizde döndürmeniz lazım arkadaşlar şöyle. Ben onu tek elle yapıyorum şu an. Evet arkadaşlar, iyice sıktıktan sonra tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu an gö- gösterdiğim gibi internet yoktu. Ee, Wi-Fi gibi bir şey yoktu. Ee, şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bilgisayarın arka bölümüne U S B ya da ben şuraya da takabilirim. Ee, daha rahat görmeniz için. Şurada açayım. Şöyle arkadaşlar şuraya taktığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada taktığım gibi Wi-Fi geldi. Ben daha önce şöyle lap, laptoplarda olduğu gibi arkadaşlar e, Wi-Fi sinyali gösteriyor. Geldi. Ben daha önce şifreyi girdiğim için direkt bağlandı arkadaşlar. E, lakin şu e, cihazı aldığınızda arkadaşlar e, ilk taktığınızda sizinki tabii ki gelmeyecek direkt. E, neden deseniz e, programı var. Yani bu kut, kutunun içinde arkadaşlar küçük bir C D var. C D ile, ile o programı kuracaksınız. E, normal e, kolay basit arkadaşlar. Next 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 dediğinizde zaten kuruluyor. Onu kurduktan sonra otomatikman şunu taktığınızda direkt e, sinyal gelecek arkadaşlar. Eğer gelmezse kurduğunuz programı da çalıştırabilirsiniz. E, gerçi ona gerek yok arkadaşlar.
E, tabi bulamadıysanız, e, aldığınız yani C D falan bulamadıysanız, açılmadıysa aldığınız hangi markaysa, benimki işte N markasıydı galiba. Hangi markaysa internetten aratıp o programı indirip kurulumunu yapabilirsiniz. E, çok basit arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu an internetim geldi. Şöyle şunu da kapatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internetim geldi. Tüm Wi-Fi'leri bulabiliyor. Ee, hemen bir e, Google amcaya girelim. Buradan da size göstereyim arkadaşlar. Açılsın. Şöyle e, size YouTube'a girelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani hiçbir sorun yok arkadaşlar. Arkadaşlar e, eğer şöyle düşünüyorsanız internet ağırdır, yavaştır diye düşünüyorsanız e, yanılıyorsunuz. Siz de benim gibi. E, ben de ilk, yani daha çok oyun oynayan biriyim. E, oyun oynayanlar bilir, M S sıkıntısı oluyor genelde. Yani internet ağır olduğu için geç oyun oynanılıyor. Ama e, ben denedim arkadaşlar. E, çok hızlı, hiçbir sorun yok. Hatta e, bayağı şaşırdım dedim. İlk almayacaktım ama aldıktan sonra e, iyi ki almışım dedim arkadaşlar. Kablodan kurtuldum. Yani kablo uzak olduğu için çekemiyordum. Evet arkadaşlar, buraya kadar e, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.